Habeşistan'a ikinci hicret. Habeşistan'daki Müslümanlar Mekke'de müşriklerle Müslümanlar anlaşma yapmışlar diye yanlış haber aldılar. Bunun üzerine bizim hicretimiz, yerimizi ve yurdumuzu terk etmemiz müşriklerin düşmanlığı yüzündendir. Artık onların düşmanlığı dostluğa çevrilmiştir. Öyleyse gidip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin hizmetiyle şereflenelim diye düşündüler. Bu sebeple Habeş hükümdarından izin alarak Mekke'ye geldiler. Fakat aldıkları haberin yanlış olduğunu öğrendiler. Sonra Peygamber Efendimizin huzuruna gelip Habeşistan'ın suyunun, havasının ve meyvelerinin kuvvet verdiğini, 4 tane ibadethane bulunduğunu, her gün bu yerlerde develer, koyunlar kesildiğini, fakirlerin ve gariplerin davet edilip hoş tutulduğunu, hükümdarlarının kendilerini ziyaret edip eman verdiğini ve sıkıntılarının giderildiğini uzun uzun anlatıp memnuniyetlerini bildirdiler. Eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan Mekke'ye gelince müşrikler yine eza ve cefaya başladılar. Zulümleri gittikçe arttı. Her türlü işkenceyi hiç çekinmeden yapıyorlardı. Bir gün Hazreti Osman, "Ya Resulallah, Habeşistan'ı iyi bir ticaret yeri olarak gördüm. Bir aylık ticaret çok kazanç hasıl eder. Allahü Teala hicret yeri tayin edinceye kadar Müslümanlar için bundan daha iyi bir yer olamaz. Hiç olmazsa müminler Kureyş'in cefasından kurtulur. Necaşi'nin bize çok lütufları ve hayli iyilikleri vardır" dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, "Tekrar Habeşistan'a dönün ki Allahü Teala'nın ismiyle mahfuz olasınız" buyurdu. Hazreti Osman, "Ya Resulallah, eğer siz oraya teşrif etseniz onlar belki Müslüman olurlar. Ehli kitap olduklarından çabuk İslam'a gelirler ve yardımlarını esirgemezler" deyince sevgili Peygamberimiz, "Ben huzur ve rahata memur olmadım. Hicret hususunda Allahü Teala'nın emri şerifini bekliyorum. Nasıl emrolunur ise öyle amel ederim" buyurdu. Bir rivayete göre 101 kişilik bir kafile ikinci defa Habeşistan'a doğru yola çıktı.
Bu kafilenin başına Cafer bin Ebi Talip Hazretleri tayin edilmişti. Sağ salim Necaşi'nin ülkesine vardılar. Habeşistan'da karşılaştıkları hadiseleri sevgili Peygamberimizin muhterem zevcesi Ümmü Seleme radıyallahu anha şöyle anlattı. Habeşistan'a vardığımız zaman orada çok iyi bir komşuya tesadüf ettik. Bu komşu Melik Necaşi idi. Kendisi her arzumuzu yerine getirdi. Dinimizin emirlerini istediğimiz gibi yapabiliyorduk. Allahü Teala'ya serbestçe ibadet edebiliyor, hiç eziyete uğramıyorduk. Hiçbir kötü söz duymuyorduk. Mekkeli müşrikler bu durumdan haberdar olunca Habeşistan melikine iki elçi göndermeye karar verdiler. Necaşi'ye son derece kıymetli hediyeler hazırladılar. Necaşi'nin çok sevdiği Mekke'nin meşin derisinden bolca hazırlandı. Necaşi'nin din adamlarına, devlet erkânına hediyeler ayrıldı. Bu işe Abdullah bin Ebi Rebiya ile Amr bin As vazifelendirildi. Bu iki elçiye Necaşi'nin huzurunda neler söyleyecekleri öğretildi. Onlara hükümdar ile konuşmadan evvel onun patriklerine ve kumandanlarının her birine hediyelerini veriniz. Sonra Necaşi'ninkini takdim ediniz. Bu işi yaptıktan sonra oradaki Müslümanların size teslimini isteyiniz. Necaşi'nin Müslümanlarla görüşüp konuşmasına meydan vermeyiniz denildi. Elçiler Habeşistan'a geldiler. Devlet erkânını görüp hediyelerini verdikten sonra her birine bizim içimizde bir takım insanlar türedi. Bunlar bizim ve sizin bilmediğimiz yeni bir din uydurdular. Bu gelenleri kendi yurtlarına götürmek istiyoruz. Hükümdarınızla onlar hakkında görüştüğünüz zaman gelenlerle görüşülmeden bize teslim edilmelerini temin için çalışınız. Bu kimselerle en çok meşgul olabilecek olanlar onların öz ana babaları ve komşularıdır. Onlar bunları gayet iyi bilirler, dediler. Patrikler bu teklifi kabul ettiler. Sonra Mekkeli elçiler Necaşi'nin hediyelerini takdim ettiler. Melik Necaşi hediyeleri kabul edip onları davet ederek bir müddet görüştü. Elçiler Necaşi'ye şöyle söylediler: Ey Melik! İçimizden bir takım kimseler sizin memleketinize iltica etmişlerdir. Bu gelenler kendi milletlerinin dinini terk ettikleri gibi sizin dininize de girmemişlerdir. Kendi kafalarına uygun uydurma bir dinleri vardır. Ne biz ne de siz bu dini bilmiyoruz. Bizi bunların mensup oldukları milletin eşrafı size gönderdi.
Bu eşraf sizin memleketinize iltica eden adamların babaları ve kendi öz akrabalarıdır. İstekleri gelenlerin iade edilmesidir. Çünkü onlar bunların hallerini daha yakından tanır. Onların kendi öz dinlerinde hoş görmediklerini daha iyi bilirler. Gerek Amr bin As, gerekse Abdullah bin Ebi Rebiya'nın en çok arzu ettikleri şey Necaşi'nin bu sözleri dinleyerek arzularına uygun hareket etmesiydi. Elçiler bu sözleri söyledikten sonra Necaşi'nin patrikleri söz alıp şöyle demişlerdi: Bunlar çok doğru söylediler. Bunların milletleri onlarla daha iyi meşgul olabilir. Onların neyi beğenip beğenmediklerini daha iyi takdir ederler. Onun için siz bu adamları teslim ediniz de bunlar onları memleketlerine ve milletlerine götürsünler. Melik Necaşi bu sözlere çok kızdı. Vallahi hayır. Ben bu adamları teslim etmem. Bana iltica eden, memleketime gelen adamlara hıyanet edemem. Bunlar beni başkasına tercih etmiş ve benim ülkeme gelmişlerdir. Onun için gelen muhacirleri sarayıma davet eder, onlara bu adamların söyledikleri sözlere karşı ne diyeceklerini sorar, cevaplarını dinlerim. Eğer muhacirler bunların dedikleri gibi iseler, onları gelenlere verip kendi milletlerine iade ederim. Öyle değilse onları korur, ülkemde kaldıkça iyilik ederim dedi. Daha önceleri Necaşi semavi kitapları incelemişti. Muhammed aleyhisselam'ın gelme zamanının yakın olduğunu, kavminin ona yalancı deyip inanmayacaklarını ve Mekke'den çıkaracaklarını biliyordu. Necaşi Mekkeli elçilere inandıkları kimdir diye sordu. Onlar da Muhammed'dir dediler. Necaşi bu ismi işitince onun peygamber olduğunu anladı ve belli etmedi. Gelenlere tekrar sordu. Onun dini ve mezhebi nedir ve neye davet eder? Amr, onun mezhebi yoktur dedi. Necaşi, mezhebini, dinini bilmediğim, bana sığınan bir topluluğu nasıl teslim ederim? Meclis kuralım. Onları da getirelim. Sizlerle yüzleştirelim. Hepinizin durumu belli olsun. Onların da dinini bileyim, dedi. Müslümanları saraya davet ettiler.
Müslümanlar önce kendi aralarında istişare ettiler, görüştüler ve Habeş hükümdarının hoşuna gidecek ve mizaçlarına uygun olacak şekilde neler söyleyelim diye konuştular. Hazreti Cafer, vallahi bizim bu husustaki bildiklerimiz Peygamberimizin bize buyurduğundan ibarettir. Netice neye varırsa razıyız buyurdu. Hepsi kabul ettiler ve sadece Hazreti Cafer'in konuşması için ittifak edip Necaşi'nin huzuruna geldiler. Melik Necaşi de alimlerini topladı. Büyük bir divan kuruldu. Sonra muhacirleri getirdiler. Müslümanlar geldiklerinde selam verdiler ve secde etmediler. Necaşi onlara neden secde etmediniz diye sorunca biz Allahü Teala'dan başkasına secde etmeyiz. Peygamber Efendimiz bizi Allahü Teala'dan başkasına secde etmekten men edip secde yalnız Allahü Teala'ya mahsustur buyurdu dediler. Necaşi muhacirlere: Ey huzuruma gelmiş olan topluluk! Bana söyleyiniz. Ülkeme ne için geldiniz? Haliniz nedir? Tüccar değilsiniz. Bir isteğiniz de yok. Sizin şu ortaya çıkmış olan peygamberinizin hali nedir? Neden memleketiniz halkından buraya gelenlerin selam verdiği gibi selam vermiyorsunuz? Dedi. Cafer radıyallahu anh, ey hükümdar! Ben önce üç söz söyleyeceğim. Eğer doğru söyler isem beni tasdik edin. Yalan söylersem yalanlayın. Her şeyden önce emret ki şu adamlardan yalnız biri konuşsun, diğerleri sussun dedi. Amr bin As, ben konuşayım dedi. Necaşi, ey Cafer, önce sen konuş dedi. Hazreti Cafer, benim üç sözüm var. Şu adama sorunuz. Biz yakalanıp efendilerimize iade edilecek köleler miyiz? Dedi. Necaşi, ey Amr, onlar köle midirler? Diye sordu. Amr, hayır, onlar köle değil, hürdürler dedi. Hazreti Cafer, acaba biz haksız yere bir kimsenin kanını mı döktük de kanı dökülenlere iade edileceğiz dedi. Necaşi Amr'a, bunlar haksız yere birini mi öldürdüler diye sorunca Amr, hayır, bir damla bile kan dökmediler dedi.
Hazreti Cafer Necaşi'ye, başkasının mallarından haksız yere aldığımız, üzerimizde ödemekle mükellef olduğumuz mallar mı vardı? Dedi. Necaşi, ey Amr, eğer şuncağızların ödeyecekleri pek çok altın bile olsa, borçları varsa onları ben ödeyeceğim. Söyleyin dedi. Amr, hayır, bir kırat, bir para birimi bile yok dedi. Necaşi, o halde siz bunlardan ne istiyorsunuz diye sorunca, Amr, onlar ile biz bir dinde ve bir yoldaydık. Onlar bunları bıraktılar. Muhammed'e ve dinine uydular dedi. Necaşi Cafer'e, siz bulunduğunuz dini bırakıp ne diye başkasına uydunuz? Kavminizin dininden ayrıldığınıza, benim dinimde de olmadığınıza göre sizin inandığınız bu din nasıldır? Hakkında bilgi verir misiniz diye sordu. Hazreti Cafer, ey hükümdar, biz cahil bir millet idik. Putlara tapardık. Ölmüş hayvan leşi yer, her türlü kötülüğü işlerdik. Akrabalarımızla münasebetlerimizi keser, komşularımıza iyi davranmazdık. Kuvvetlilerimiz zayıflara zulmeder ve merhamet nedir bilmezlerdi. Allahü Teala bize kendimizden doğruluğunu, eminliğini, iffet ve temizliğini, soyunun düzgünlüğünü bildiğimiz bir peygamber gönderinceye kadar bu vaziyette kaldık. O peygamber bizi Allahü Teala'nın varlığına ve birliğine inanmaya, ona ibadete, bizim ve atalarımızın tapına geldiği taşları ve putları bırakmaya davet etti. Doğru sözlü olmayı, emanete hıyanet etmemeyi, akrabalık haklarını gözetmeyi, komşularla güzel geçinmeyi, günahlardan ve kan dökmekten sakınmayı emretti. Her türlü ahlaksızlıklardan, yalan söylemekten, yetimlerin malına el uzatmaktan, namuslu kadınlara iftira etmekten bizi sakındırdı. Bize Allahü Teala'ya eş, ortak koşmaksızın ibadet etmeyi emretti. Biz de kabul ettik ve Allahü Teala'dan ne getirmişse hepsine inandık ve söylediklerini yerine getirdik. Allahü Teala'ya ibadet ettik. Onun bize haram kıldığını haram, helal kıldığını helal bildik ve öyle amel ettik. Bu yüzden kavmimiz bize düşman olup zulmetti. Bizi dinimizden döndürüp Allahü Teala'ya ibadetten vazgeçirip tekrar putlara tapmak için türlü işkencelere ve mihnetlere uğrattılar. Bize zulmettiler. Bizi sıkıştırdıkça sıkıştırdılar. Bizimle dinimizin arasına girdiler ve bizi dinimizden ayırmak istediler.
Biz de yurdumuzu, yuvamızı bırakarak senin ülkene sığındık. Seni başkalarına tercih ettik. Senin himayene, komşuluğuna can attık. Senin yanında zulme, haksızlığa uğramayacağımızı ummaktayız, dedi. Hazreti Cafer konuşmasına şöyle devam etti. Selam verme işine gelince biz seni Rasulullah'ın selamı ile selamladık. Birbirimize de öyle selam veririz. Cennettekilerin selamlarının da bu şekilde olduğunu Peygamber Efendimiz haber verdi. Bunun için yüce zatınızı öyle selamladık. Peygamber Efendimiz insanlara secde edilmeyeceğini buyurduğu için Allahü Teala'dan başkasına secde etmekten Allahü Teala'ya sığınırız. Necaşi, sen Allah'ın bildirdiklerinden biraz biliyor musun diye sordu. Hazreti Cafer, evet deyince Necaşi, onu bana oku dedi. Hazreti Cafer de Meryem suresinin ilk ayetlerini okumaya başladı. Ankebut ve Rum surelerinden okuduğu da bildirilmiştir. Necaşi ağlıyordu. Gözlerinden akan yaşlar sakalını ıslattı. Rahipler de ağladı. Necaşi ve rahipler, ey Cafer, bu tatlı ve güzel kelamdan biraz daha oku dediler. Hazreti Cafer Kehf suresinin başından itibaren okudu ki mealen kâfirleri yüce katından sadır olan en çetin bir azap cehennem ile korkutmak, salih amel işleyen müminleri de içinde ebedi olarak kalacakları güzel bir ecir cennet ile müjdelemek, Allahü Teala çocuk edindi diyenleri korkutmak için lafzında bir bozukluk, manasında bir tezat kılmadığı, ifrat ve tefritten uzak olan dosdoğru kitabı Kur'an-ı Kerim'i kuluna Muhammed aleyhisselama indiren Allahü Teala'ya hamdolsun. Ne onların Allahü Teala çocuk edindi diyenlerin ne de atalarının buna, o söze dair hiçbir ilimleri yoktur. Ağızlarından çıkan bu söz büyük bir küfür, şirk oldu. Onlar ancak yalan söylerler. Ey Resulüm! Bu Kur'an-ı Kerim'e inanmazlarsa hüzün ve gadapla arkalarından kendini helak mı edeceksin? Biz yeryüzünde olanları, madenler, hayvanlar ve bitkileri yer ehlinin hangisinin ameli salihtir, hangisi dünya arzularını terk etmiştir, imtihan edelim diye zinet kıldık buyruluyordu.
Necaşi kendisini tutamayarak, vallahi bu aynı kandilden fışkıran bir nurdur. Musa ve İsa da aleyhimüsselam onunla gelmiştir dedi. Kureyş elçilerine dönerek, gidiniz. Vallahi ben ne onları size teslim eder ne de bunlar hakkında bir kötülük düşünürüm dedi. Abdullah bin Ebi Rebiya ile Amr bin As Necaşi'nin huzurundan çıktılar. Amr Abdullah'a, yemin ederim ki onların bir kabahatini Necaşi'nin yanında ortaya koyup köklerini kazıtayım da gör dedi. Arkadaşı Amr'a, onlar bize muhalefet ediyorlarsa da iyi kötü akrabalığımız var. Bunu yapma dedi. Amr, onların İsa aleyhisselam'ı bir kul olarak bildiklerini Necaşi'ye ihbar edeceğim dedi. Ertesi günü Necaşi'nin yanına varıp, ey hükümdar, onlar Meryem oğlu İsa'ya aleyhisselam ağır sözler söylüyorlar. Onlara adam gönderip İsa aleyhisselam için ne söylediklerini bir sor dedi. Necaşi Hazreti İsa hakkındaki telakkilerini sormak üzere Müslümanlara adam gönderdi. Tekrar geldiler. Birbirlerine İsa aleyhisselam hakkında sorarlarsa ne cevap vereceğiz dediler. Hazreti Cafer, vallahi Hazreti İsa hakkında Allahü Teala'nın buyurduğunu Peygamber Efendimizin bize getirdiğini söyleriz dedi. Necaşi'nin huzuruna çıkınca Necaşi, siz Meryem oğlu İsa aleyhisselam hakkında ne diyorsunuz diye sordu. Hazreti Cafer, biz İsa aleyhisselam hakkında Peygamber Efendimizin bize Allahü Teala'dan getirip tebliğ eylediğini söyleriz. Onu Allahü Teala'nın kulu ve resulü olduğunu, dünyadan ve erkeklerden vazgeçerek Hak Teâlâ'ya bağlanmış bir afife olan Hazreti Meryem'e Allahü Teala'nın ilka eylediği kelimesi olduğunu kabul ederiz. Meryem oğlu İsa'nın hali, şanı bundan ibarettir. Hazreti Adem'i topraktan yarattığı gibi İsa aleyhisselam'ı da babasız yaratmıştır deriz deyince Necaşi elini yere uzatıp yerden bir saman çöpü aldı ve yemin ederim ki Meryem oğlu İsa da sizin söylediğinizden fazla bir şey değildir. Arada bu çöp kadar bile fark yoktur dedi.
Necaşi bunu söylediği zaman etrafındaki hükûmet erkânı ve kumandanları aralarında fısıldaşmaya ve homurdanmaya başladılar. Necaşi bunu görünce onlara: Yemin ederim ki siz ne derseniz deyin. Ben bunlar hakkında iyi şeyler düşünüyorum dedi. Sonra Müslüman muhacirlere dönerek: Sizi ve yanından geldiğiniz zatı tebrik ederim. Ben şuna inandım ki o Allah'ın Resulüdür. Zaten biz onu İncil'de görmüştük. O Resulü Meryem oğlu İsa da haber verdi. Vallahi eğer o buralarda olsaydı gidip onun ayakkabılarını taşır, ayaklarını yıkardım. Gidiniz, ülkemin el değmemiş kısmında her türlü tecavüzden uzak, emniyet ve huzur içinde yaşayınız. Size kötülük edeni helak ederim. Bana dağ kadar altın verseler, sizlerden birini üzüntüye sokmam, dedi. Necaşi bundan sonra Kureyş elçilerinin getirdikleri hediyeler için benim bunlara ihtiyacım yoktur. Başkalarının gasp ettiği bu mülkümü Allahü Teala bana geri verirken ve halkı bana boyun eğdirirken benden rüşvet almadı diyerek hediyelerini iade etti. Kureyş elçileri Necaşi'nin huzurundan elleri boş döndü. Bahtiyar Necaşi de İslamiyeti seçmiş, eshab-ı kiramı ziyadesiyle sevindirmişti.